Selamünaleyküm, ben Sultan Güngör. Tevbeler hususunda yaşadığım şeyleri, eee, az biraz anlatmaya çalışacağım. Eee, tevbeleri yapmamın sebebi babamı affedemememdi. Çok kısa alacağım. Eee, babamı affedemiyordum, eee, ve ciddi manada maddi manevi aramızda mesafeler oluşmaya başladı. Eee, tabii benim affedemediğim babam değilmiş. Ben bunu çok çok sonradan öğrendim, hissettim. Eee, neyse ablamın vesilesiyle tevbelerle tanıştım. Eee, tevbeleri yaptığım gün ben tek başımaydım. Eee, tevbeleri yaparken, eee, yani ciddi manada, eee, boğazım şişti. Yani tevbeler bir altı sayfaydı. Ben ikinci sayfasından sonra devam edemedim. Eee, sesim kısıldı, boğazım şişti. Sanki bütün vücudumun kanı boğazıma birikmiş gibi oldu. Eee, tabii ben çok zorlandım. Devam edemiyorum. Yani, eee, aslında bu, ııı, sadece benimle alakalı bir şey değilmiş yani. Bunu da çok çok so- sonradan derk ettim. Eee, benim ceddimden gelen günahlar içimde yani, eee, böyle bir savaş halindeydi. Bir şey vardı yani, imanla küfrün <chuckles> muvazenesi gibi bir muvazene diyebilirim yani. Öyle bir muvazene, eee, ve ciddi manada boğazım şişti. Eee, bütün vücudumun kanı boğazıma birikmiş gibi hissettim. Boğulacaktım yani. Sonra tabii bu haldeyken nefes alamıyorum, sesim çıkmıyor. Eee, ablamı aradım, o geldi destek oldu sağ olsun. İşte devam etmelisin, eee, bak şu an senin devam etmen gerekiyor, İçindeki bu şeyi sana yaptırmamaya çalışıyor, lütfen devam et diye bana telkinlerde bulundu. Tabii o an bırakmak o kadar çok istiyorum ki yani, ımm, acı bir tiryak gibi diyeyim size. Eee, çok zorlandım yaparken. Eee, sonra ablamın telkinleriyle yapmaya çalıştım. Tabii ben arada krizler geçiriyorum, çığlıklar atıyorum. Eee, ciddi manada çok zor bir şeydi yani benim için. Yani zor çıkıyordu ama temizlendiğimi hissediyordum yani. Şöyle diyeyim, öyle bir şey ki böyle sanki içimde binlerce insan var da onların sesiyle beraber sesim çıkıyormuş gibi ama çıkamıyormuş gibi böyle. Eee, ve tevbelerin içerisinde La ilahe illallah kelimesi geçiyordu ve dilim dönmedi. Yıllarca Kur'an'la meşgul olmuşum yani. <chuckles> Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Eee, dilim tutuldu ve söyleyemiyorum. Artık estağfurullah çeke çeke söyledim. Hamdolsun çok zor bitirdim. Dizlerim çok ağrıdı. Eee, ciddi manada belim çok ağrıdı. Omuzlarım çok ağrıdı. Ondan sonra babamla tabii daha ben helalleşemedim. Sonra tevbeleri bitirdikten sonra ablam sağ olsun başımdan zaten hiç ayrılmadı ve, eee, tevbe namazı kıldırdı bana. Yani o, o kadar dehşetli krizlerdi ki yani ben hayatımda o halete gireceğimi hiç düşünmemiştim. Ama dediğim gibi sadece benimle alakalı olan bir şey olmadığı için o haletlere girdim. Sadece benimle alakalı olsaydı belki çok küçük bir şey olacaktı ama ceddimin günahları da beni alakadar ettiği için orada manevi bir şey oluştu yani. Bunu da hissettim. Eee, neyse tevbe namazını kıldım.
Tevbe namazından sonra çok daha rahatladım. Yani elhamdülillah o krizler çok çok azaldı. Eee, ağlıyordum zaten. Eee, böyle elhamdülillah gülmeye başladım. No sesim normale dönmeye başladı. Eee, ondan sonra tabii ablalarım çok sağ olsun, onlar çok destek oldular orada. Eee, ondan sonra tekrardan, ııı, bir annemle konuştum telefonda. Annemle helalleştim. Eee, tabii babamla hâlâ helalleşemiyorum. Eee, selam söyle dedim, hakkını helal etsin dedim ama bire bir yine helalleşmedim babamla. Eee, ondan sonra ertesi gün oldu, Hülasatül Hülasa'ydı sanırsam. O tevbeleri yaparken yine küçük bir kriz yaşadım. Eee, orada yine ablam geldi ve dedi artık senin babanla helalleşmen lazım. Artık babana hakkını helal etmen lazım dedi. Tabii ben çok zorlanıyorum bu hususta. Eee, ondan sonra, eee, işte helal ettin mi diye ve şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diye, eee, annemden, kardeşlerimden babama kadar, eee, bana yaptırdı, Allah razı olsun. Eee, kardeşlerime, anneme çok rahat hakkımı helal ettim ama babama gelince dilim tutuluyor, içimden gelmiyor yani. Eee, ciddi manada edemiyorum. Sonra zorla da olsa dedim yani helal ettim diye. Eee, ardından hemen ablam dedi ki babanı arayıp helalleşmen lazım. İnanır mısınız babamı aradığımda babam ağlıyordu. Yani ciddi manada, ııı, zaten, eee, o duygu gerçekten, eee, bir daha yaşamak ister miydim? Çok güzel bir duygu. Yani helalleşmek kadar güzel bir duygu yokmuş gerçekten. Babacığım özür diliyorum, hakkını helal eder misin dedim. Babam diyor kızım ne he-, e, hakkı dedi yani böyle duygulandı, ağladı ve hissetti. Zaten ben hissettiğini hissettim. <chuckles> Ciddi manada çünkü babamı hiç öyle bir halette görmemiş. Eee, yani görmedim ama duymamıştım da yani. Elhamdülillah babamla helalleştikten sonra sanki dünyanın yarı yükünü bırakmış gibi hissettim kendimi. Eee, ondan sonra, eee, tekrardan şey yaptık, işte sadakamızı verdik. Eee, onu yaptıktan sonra içime bir huzur doldu, bir huzur doldu size anlatamam. Eee, ondan sonra şey oldu, eee, eve geldim ben, on gündür evdeyim. Normalde babamla iki gün bile yan yana kalamazken şimdi on gündür yan yanayım ve elhamdülillah hiçbir tartışmamız, hiçbir sorunumuz olmadı. Daha doğrusu ben şunu derk ettim, benim affedemediğim babam değilmiş. Babamın kızdığı da ben değilmişim, kendiymiş yani aslında. Eee, bunu anladım ve derk ettim. Elhamdülillah gerçekten vesile olanlardan Allah razı olsun. Eee, çok teşekkür ediyorum. Maddi manevi bir rahatlama hissettim. Eee, bu tür sıkıntıları olan insanlara da tavsiye ediyorum, eee, açıkçası. Eee, ve yapanlar da gerçekten tesirini çok fazla görüyorlar. Elhamdülillah ben de çok fazla gördüm. Yılların yükünü, eee, elhamdülillah bir gecede attım yani. Çok şükür. Eee, böyle küçük bir video çekmek istedim size. İnşallah faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun.